Bugün iktidarın yanlış yönetimiyle alakalı tamamen bundan kesif olarak bunu sebeplendirmek son derece yanlış ve eksik bir yorum. Daha hatta yani düşmanca bir yorum. Türkiye 2013 Gezi Parkı ile birlikte o 2002'den itibaren kurguladığı sistemde ciddi manada problemler yaşandı ve sıcak para girişi dramatik şekilde düştü. Ondan sonra terör koridoruna girdik. 15 Temmuz'u yaşadık. 2018'de Amerika bize benim gelip tekrardan kucağıma oturmazsan senin ekonomini çökertirim dedi. Türkiye'de rest çekti, ekonomimiz çöktü. Şimdi gidip kucağıma oturacaksın, cebindeki parayı mı vereceksin?
Evet.
Ben paramı veririm. Gidip kucağa oturmam. Kucağa oturmak isteyenler varsa Türkiye'den ayrılsınlar. Onu net söyleyeyim.
Bu net.
Türkiye devleti kimsenin kucağına oturmaz. Cebindeki son kuruşa kadar verir ama gidip de kimsenin kucağına oturmaz. Oturamaz. Otursa da bu halk bunu kabul etmez. Bunu bir kere kafamıza yazalım. Bizim en yumuşak karnımız ekonomi. Bu bugünün meselesi değil. Bu geçmişten gelen bir mesele. Bu dünyanın meselesi ve bugün de dünyanın meselesi. Trilyonlarca dolar para basıldı. Bunlar piyasaya basıldı ve bugün Amerika, Avrupa'da da enflasyon ciddi manada baş göstermeye başladı. Niye? Çünkü para basıldı.
Evet.
Para basınca ne olur? Değeri azalır. Haliyle malların fiyatı artar. Yani arz talep dengesindeki kırılma. Şimdi bizim ekonomik problemlerimiz, üzerine bize ekonomik operasyon yapılması, üzerine biz ekonomik olarak o ekonomik operasyonlara rağmen kendi ekonomik sistemimizi kurgulamaya meyletmemiz ve burada bu işi yarım bırakmamız. O da ayrı bir hataydı. Onu da söyleyeyim. AK Parti orada dirayetli şekilde devam edip Berat Bey'le devam etmesi gerekiyordu.
Evet, Berat Albayrak.
Berat Bey'in istifasında Berat Bey'in kendi suçu vardır vesaire, onlar çok tartışılır edilir. Ama bir şekilde Türkiye yeni bir ekonomik model dizayn etme niyetiyle bu yola çıkmıştı. Ölümüne bu yola devam etmemiz gerekiyordu. Edemedik. Velhasıl bugün geldiğimiz noktada dünyadaki enflasyonist durum ülkemize yansıyor. Bizim geçmişteki problemlerimizin de üstüne yansıyınca durum daha da karmaşıklaşıyor. Bunun çözümü böyle bir yılda, 2 yılda, 3 yılda, 2023 seçimlerine falan yetişecek bir şey değil. Bunun çözümü Türkiye'nin kendi üretim ekonomisini, kendi üretimini, kendi kendine yeten ve yüksek teknoloji üreten bir hale gelmesi. Bu noktada da biz çok ciddi adımlar atıyoruz. Yıl sonunda 11-12 civarında bir büyüme beklentisi var. Bu birçok kimse tarafından geçen yılki az büyümeden kaynaklı bu kadar çok büyüyoruz diye yorumlayabilir ama öyle bir şey değil. Dünyada bir Tsunami var. Bu tsunami'nin hedefinde devletler var.
Ulus devletleri.
Devletlere, ulus devletler var. Ulus devletleri yiyip <clears throat> bir tek dünya devleti kurgusu var. Bu tek dünya devletinin kurgusunun temelinde de para var. Bugün paranın paradigmaları da değişiyor. Yani dolar dünyadaki ortak para birimi, o şu anda yavaş yavaş coinlere doğru gidiyor. Yani sanal paraya doğru gidiyor.
Az önce söyledim, çok basıldı, değeri kalmadı.
Evet, sanal paranın karşılığı ne? Şimdi doların karşılığı ne? Amerikan tahvili, yani kağıt. Yani bir kağıtla adam doları basıyor. Bunun yüzünden Kennedy'yi öldürdüler. Amerikan başkanını öldürdüler. Ama şimdi kimseyi öldürmelerine gerek yok. Toplumdaki ellerindeki enstrümanlarla birlikte biraz da paralarını kullanarak herkese coin aldırıyorlar. Oradan kazançlı çıkmalarını sağlıyorlar. Yavaş yavaş bu coinleri, yani sanal paralarla ticarete oturtuyorlar. Oturttuktan sonra bir bakacaksın ki senin paranın sahibi kim? Parası en çok olan. Şimdi parası en çok olan senin paranın sahibi olursa, yani senin bütün malının, yani tüm yaşamının bir manada sahibi olduğu zaman ne olacak? Adam seni istediği gibi elinde oynatacak.
Evet, bu
İstediğini zengin eder, istediğini fakir eder. Sen ne kadar başarılı oldun, ne kadar güçlü oldun, ne kadar zeki oldun hiçbir önemi kalmaz. Ona ne kadar secde edersen o kadar zengin olacağım. Bir düzene doğru gidiyoruz.
kurnazlık dönemine doğru gidiyoruz.
Yani bu şu anda çok tatlı satılıyor. İşte ya az çalışacaksın, çok kazanacaksın, keyfine bakacaksın, evde oturacaksın, Netflix takılacaksın. Böyle bir hayat empoze ediliyor. Ama o hayatın sonunda bir bakacaksın ki bir tane telefonun ucunda tanımadığın bir sanal zekanın kölesi olmuşsun.